Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kız kardeşimle birlikte Mr. Yummy'nin süpermarketinden kaçıyoruz. Kız kardeşim bugün Oyun Doktorum'la ne zamanı?
Eğlence zamanı.
İşte evet arkadaşlar, eğlence zamanı, eğlence zamanı. Geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Süpermarketimize girdik ve o da nesi? Adam bizi kameradan seyrediyor. Mr. Yummy bizi kameradan seyrediyor. Ne diyor? Tamam kardeşim, beni bir sal da Mr. Anam adamın tipe bak arkadaş. Kolu böyle oynuyor böyle. <laughs> Değişik bir kol oynatma şekli var. Ama bize yer mi? Ana. Asel gördün mü, kapıyı kapattı.
Bir güldük.
Kapıya lazer koydu. Buraları bir atlayalım kardeşim. Çünkü bizim marketten kaçmamız gerekiyor. Hadi ooo kasiyerler. Eve gitmek istiyorum. Çok sıkıldım. Müdür çıldırdı. Hungry'im. Yani sinirliyim diyor. Aselcim gel kardeşim, hadi gidelim. Aa, burada da bir arkadaşımız konuşuyor ya. Bunları atlayamıyoruz mu ya? Ben bu konuşanları hiç sevmiyorum ya. Asel kardeşim buraya süt dökmüşler. Aa, bunlar neydi Asel? Coco Pops muydu?
Bakayım.
Bunlar Coco Pops, Coco <laughs> arkadaşlar, Coco Pops galiba.
Koko.
Arkadaşlar bu arada sizler de bizlerle birlikte oyun oynamak, videolarda çıkmak istiyorsanız beni yani oyun doktorumu Roblox'ta eklemeyi unutmayın. Asel'i de ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Abo!
Ne oldu?
Abo!
Geliyorum geliyorum, durun bekleyin arkadaşlar ve like atmayı unutmayın lütfen. Kız ne oluyor la?
Ne oluyor be?
Ana markete bak. Bu... Oha! Aslan gibi kükrüyor. Anam koşuşa bak şunu. Asel, Asel niye beni bırakıp gidiyorsun kardeşim? Niye bırakıp? Anam şunun gelişe bak lan. Oha. <laughs> Asel uyudu bu. Asel bu uyudu.
Doberman gibi uyudu.
Vıy vıy vıy. <laughs> Adamın ağzına girip çıkıyor mu? Arkadaşlar aynen böyle oldu.
Bu sefer ben abim geçtim.
Ondan sonra kaçacağımı anlayınca böyle oldu. Zaten yakalayamayacak da yani uyuyor numarası yapıyor. Görüyor musunuz? Ya burada oyun doktorum var. Parkur prosu var. Sen nasıl yakalayacaksın ya? Anam tırmanamıyorum. Asel'cim neredesin kardeşim?
Benim mi?
Asel bayağı ilerliyor arkadaşlar. Burada bir sanal market kurmuşlar ama ben fakir olduğum için marketten hiçbir şey alamıyorum. Çünkü fakirim, benim oyuna yatıracak Robux'um yok arkadaşlar. Arkadaşlar bence siz de Robux yatırmayın.
Abi benim 100.000 Robux'um var.
Robux yatırmak çok saçma bir şey. Heh. Oo, yere ne dökülmüş öyle milk. Aselcim bu 100.000 Robux'undan arkadaşlara da birazcık hediye etmek istemez misin kardeşim? He? Arkadaşlar şimdi Asel like atanlara ve kanala abone olanlara kaç bin Robux verelim?
20.000.
20.000 Robux veriyoruz arkadaşlar. Aselcim biraz pahalı oldu ama dikkat et kardeşim, ben o kadar Robux'u nasıl ödeyeceğim?
Abi.
Efendim abicim?
Ben oyun alanına geldim çoktan.
Aa arkadaşlar burayı bir yerden hatırlıyorum. Sanki daha önce bir süpermarkette ben buraları görmüştüm.
Aa, hayır ya, ben hatırlıyorum, bir kere markete gelmiştik ya.
Değil mi? Arkadaşlar bundan yıllar yıllar önce, yani en fazla bir yıl önce <laughs> biz gene bir süpermarketten kaçmıştık böyle kız kardeşimle. Biz böyle marketlerden kaçmayı, bankalardan kaçmayı, hapishanelerden kaçmayı, her yerden kaçmayı çok severiz. Anam zıplamaya gerek yokmuş ya la, bunların üstünde zaten yürüyormuş bu.
Ana kandırdı oyun bizi. <laughs> Neyse Asel'cim beni bekler misin kardeşim? Niye sen böyle Tazmanya canavarı gibi niye koşuyorsun ya? Niye beklemiyorsun sen beni ya?
Sen beni geçiyordun. Ben sen...
Sen beni aha geri geçtim seni.
Ya ama sen...
<laughs> Tamam hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. Kaydıran orada bekliyorum, hadi gel. Hadi gel. Hop aşağı doğru yuvarlanıyorum.
Hadi gel. Oo, Allah.
Cüppi. Anam ekranıma bir şey oldu. Tamam düzeldi. Asel ben top havuzunda kayboldum.
Beni bekle.
Geldim. Anam şimdi de sakızların üzerinde zıplıyoruz arkadaşlar böyle.
Abi.
Efendim abicim.
Ben seni bekledim ama sen
Kardeşim ben de seni bekliyorum ama ölmüyor bile. Aa meyve sebze en sevdiğim. Bu neydi Asel?
neydi ya?
Arkadaşlar bunun adı neydi?
Ananas.
Ananas. Bunun adı ne Asel?
Muz.
Muz. Bunun adı ne?
<laughs>
Elma mı domates mi bu? Arkadaşlar bu elma mı domates mi? Elmaya daha çok benziyor.
Elma tabii ki de ya.
Elmaya benziyor. Ben de elma diyordum ama kimse inanmıyordu bana. Aa burada da bir şey var. Anam burada muz fırlatıyorlar. Abi muz fırlatmak günah değil mi ya? Neden böyle yapıyorsunuz ya? Anam. Aa ne diyor? Kütüphaneye düştün diyor. Kütüphaneden kaç diyor. Yani kütüphaneden korkacak ne olabilir ki? Kütüphane işte, kitapların arasında labirent. Şöyle hile de yapabiliyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar ben hile yapıyorum ama siz yapmayın, tamam mı? Siz yapmayın. Neyse. Yorumuza kal. Arkadaşlar bu arada siz videolarımıza like atıp kanalımıza abone oluyor musunuz? Yani yapmıyorsanız çok üzülürüz bunları yapmıyorsanız.
Abi olmuyor.
Efendim nasıl?
Olmuyor.
Olmuyor musunuz? Ana! Ana dur, kütüphanede kaybolduk ya. Bir dakika, buradan mı çıkış var? Yok şuradan. Arkadaşlar şöyle bir devam edelim. Bu arada beni oyundan eklediyseniz arkadaşlar yorumlarda abi seni ekledim yazmayı unutmayın. Ben çünkü görmüyorum. Eğer yorum olarak yazma... Burayı görmediniz. Burayı görmediniz. Eğer yorum olarak yazmazsanız eklediğinizi bilemeyebilirim. Anam doğdum. Sen neredesin kardeşim? Niye gelmiyorsun sen, arkada bekliyorsun öyle ya? Ben böyle ilerliyorum arkadaşlar. Burada tahtalardan bir köprü yapmışlar böyle. İleriye doğru gidiyoruz şöyle. Elim kaşındı. Elim bir kaşıyım. Burnum da kaşındı. Buraya gelince beni bir kaşıntı tuttu. Burada alerjik bir şey var galiba. Burada ne var? Roket var. Zıp zıp var. Benim param olmadığı için hiçbirini alamıyorum. Şöyle yoluma kaldığım yerden de devam ediyorum. Hamburgerlerin üzerinden de zıplaya zıplaya gidiyorum. Aslında ben ilerliyorum kardeşim. Queen Queer Burger. Wow, isim mükemmel olmuş. Ben de şey yazdıracağım arkadaşlar.
Abi geldim, lütfen beni bekle.
Asel, ben de ne yazdıracağım biliyor musun? Asel Queen Burger.
Abi
Oyun doktorum Burger. <laughs> Tamam kardeşim bekliyorum ya.
lütfen beni bekle.
Arkadaşlar sakın bizim burgerlerden yemeyin. Çiğ olabilir, <laughs> çirkin olabilir. O yüzden biz size bedavaya hamburger ısmarlarız. Gideriz Burger King'den. Anam yandım ya. Gidelim Burger King'den ben size hamburger ısmarlayayım. Ama bunu sadece takipçilerime yapacağım. Abone olmayanlara hamburger yok. Abone olmayanlar aç kalsın.
Abi.
<laughs> Efendim abone olmayanlar ıspanak yesin. Efendim abicim.
Ben arkadaşlara bir tane hamburger ısmarlamıştım.
Oh.
500.000 tuttu.
500 bin mi tuttu? Ulan sana o kadar tuttuysa bana daha çok tutar. Burada ne var? Aa giyebiliyoruz bunları? Yok. Ya niye giyemiyoruz ya? O kadar koymuşsunuz oraya da kaydırak koymuşsunuz. Ne güzel. Aa forklift sürebiliyoruz mu? Süremiyoruz. Arkadaşlar burada her şey görsel. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yani ben o forklift'e binmek istedim. Kaydırağı sürmek istedim. Oha bunlar olmaz ki kardeşim.
Arkadaşlar bu video bittikten sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Efendim.
Ama Bu acayip güzel oldu.
Aa, ne çekeceğiz acaba? Ama söyleme.
Ya.
Söyleme. Söyle. <laughs> Arkadaşlar tahmin edin ne çekeceğiz? Hemen bir tahmin etsinler, dur. Ondan geriye sayarız. 10, 9, 8, 7.
9, 8, 7, 6, 5.
Tahmin ettiniz mi? Hemen yoruma yazın. 3, 2, 1. Evet, şimdi söyleyebilirsin.
Ne yazdın?
Ne çekiyoruz?
Yılan büyütme videosu.
Yes, yılan büyütme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta yeni bir oyun gelmiş. Asel diyor ki abi diyor çok eğlenceli diyor. Aşırı eğlenceli diyor. Ben diyor bir yılan oldum diyor. Pss, çok büyüdüm diyor. Ben dedim ki o zaman kardeşim çekelim. Neden çekmiyoruz dedim, çekelim dedim. Biz şimdi yılan büyütme oyunu çekeceğiz ama eğer marketten kurtulabilirsek, marketten kurtulamazsak çekemeyeceğiz. Çünkü bu market bayağı bir şey, kızgın bir yer.
Bu.
Baksana et asmışlar. Anam ben hayatımda böyle et görmedim ya. Biz ne zaman acaba böyle etler yiyeceğiz? Hep kuşbaşı yiyoruz, hep kıyma yiyoruz. Ne zaman böyle etler yiyeceğiz? Hep böyle Amerikan'ın oyunu bunlar. <laughs> Arkadaşlar neyse devam edelim. Buraları karıştırmayalım şimdi. Bunların sıkıntılı boyutları var. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz yemek hangisi? Bunu yorumlarda yazın. Bakın bakın bir dakika.
Aa, abi.
En çok like alan yemeğe ısmarlayacağım arkadaşlar. Sizlere ısmarlayacağım.
Abi bana birisi yazmış.
Heh. Ne demiş?
En çok ıspanak seviyorlar.
Vay. Tamam, ıspanak sağlıklı da nasıl bir ıspanak sevebilir misiniz arkadaşlar ya? Bak ıspanak çok sağlıklı bir yemek. Ispanak yiyin arkadaşlar. Yiyin. Bakın ben de yiyorum. Arada bir. 3 yılda bir yiyorum. <laughs> Ispanak çok sağlıklı ama yani sevdiğiniz şey böyle Adana kebap olur, tavuk dürüm olur, İskender olur, hamburger olur, pizza olur, çiğ köfte olur.
Ben yemiyorum.
Ulan böyle sayınca bir karnım acıktı ya.
Abi nereden gidiyoruz burada?
<laughs> Kardeşim onun içinden giriyorsun. Hemen şöyle devam edelim. Şimdi galiba dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan bir dışarıya doğru bir yol olması lazım. Evet, dışarı doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar ben dışarı çıkarken siz de videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada sakalım kestim, sakalımı kestim. Sakalsız mı daha iyiyim, sakallı mı? Bunu lütfen yazmayı unutmayın, ona göre sakallı.
Abi ya sakallı daha iyiydin ya.
Sakalım daha iyiydim. Keşke kesmeseydim. Hadi bakalım neyse. Bakalım ilerliyoruz. Arkadaşlar bu arada benim short kanalım var. Kısa videolarımı oraya atıyorum. Oraya da lütfen abone olun. Onun da adı Oyun Doktorum Shorts kanalında bulabilirsin.
Ya!
Asel.
Sabahtan beri geçemiyorum.
Anam koşuyoruz. Anam Tazmanya canavarı gibi. Aha ne oldu? Aha! Aha! Yakalanmış. <laughs> Ne diyor? Kaldır elleri. Kaldır elleri. Kes ağlamayı kes. Şeytan gözyaşları oldu. Neydi? Şeytan gözyaşları. Şeytan gözyaşları. Asel silahım doldu. Kaldır elleri. Sen benim kanalıma abone misin? Videoma like atıyor musun? <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Süpermarketten kaçtık. Onu da polislerin ellerine teslim ettik. Videomuzu beğendiyseniz, izlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abi
Efendim kardeşim.
ben bu arada şikayet ettim.
Sen kralsın. Çak. Arkadaşlar bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.